Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir franchise ofis imza töreni için buradayız. İzmir'de beşinci franchise ofisimiz İbrahim Bey ve eşi hanımefendi aracılığıyla Bayraklı'da hem Bayraklı'ya hem tüm İzmir'e hem broker olarak sizlere ve ekibinize hayırlı olsun İbrahim Bey. Good Invest olarak Türkiye genelinde İstanbul, İzmir, Bursa, Konya, Kütahya, Ankara başta olmak üzere franchise vermeye devam ediyoruz. E, teveccüh gösteriliyor. Niçin? Çünkü gerçekten de Good Invest Gayrimenkul olarak sektörde yeniliklere açığız, güçlü bir teknolojik altyapımız var ve gayrimenkul sektöründe en iyisini yapmak için güçlü bir akademi sistemimiz var. Akademide sadece videolar değil, güçlü bir akademik ekibimizle, eğitim ekibimizle birlikte e, iş akış şemalarından kontrol listelerine, itirazlardan, e, itirazlardan e, e, kitaplara kadar hepsi mevcut. Bu yeterli mi? Değil. Bunun yanı sıra her graf, e, her danışmanımızın hem e, ofisimizin yanında bir grafikeri varmış gibi e, ciddi manada görsel üretiyoruz. Yine aynı şekilde ilan pazarlama açısından e, gayrimenkul danışmanın neticeye ulaşması çok önemli. Pazarlamaya yönelik çok ciddi bir teknolojik altyapımız var. Taşınmaz ticaret yönetmeliğine uygun olarak resmi prosedürlerin işletilmesi hem ofis kurulumunda hem danışman kazanımında ve yine aynı şekilde tüm belgeler A'dan Z'ye elinin altında ofisin ve danışmanların güçlü bir altyapı, güçlü bir teknolojinin yanı sıra e, sinerjiyi oluşturacak güvenilir bir ortamda danışmanlarımız ve ofislerimiz işbirliği halinde tüm Türkiye'de ileride yurt dışına yönelik de işlemleri işbirliği halinde yapacağız. E, sloganımız kazanan emlak ofisleri ve kazanan gayrimenkul danışmanları, her ikisinin de kazanması gerekiyor. O yönüyle sistem ve modelimiz de e, iyi, sabit bir sistemimiz yok. Kazandıkça gayrimenkul danışmanın yüzde elli beşten başlayıp doksanlara kadar çıktığı e, bir sistemimiz mevcut. O yönüyle e, ben inanıyorum ki bu sistemde Bayraklı'da İbrahim Bey güzel işler yapacaksınız. Evet, e, niçin e, gayrimenkul sektörü İbrahim Bey?
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Benim evveliyatım e, eğitimciyim.
Evet.
E, ama e, İstanbul Başakşehir'de beş yıldan beri e, emlak e, sektöründe çalıştım. Bizim küçük bir e, ofisimiz vardı. Orada çalıştık. Şu anda daha büyütmek için, e, daha güzel bir yere geçmek için e, bir arayış içerisindeydim gerçekten.
Hı hı hı.
Eğitimci olma hasebimizden dolayı da gözlemledim.
Hı hı.
Yani dersime biraz çalıştım ve şöyle e, insanlar güvene aç olduğunu gördüm.
E, Good Invest'in de bu hususta nitelikli insanlarla yola yürüdüğünü, e, gerçekten e, e, franchise'larının çok güzel işler yaptığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Güvenilir insanlardan oluştuğunu gördüm.
Hı hı.
E, tabii e, siz saygıdeğer Halil Bey'in davetini geri çeviremezdim. Bu kadar güzel nitelikli insanlarla birlikte ben e, şöyle görüyorum. Gelecekte inşallah bu güven grubuyla birlikte e, hem Türkiye'de hem kendi bölgelerimizde çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bu vesileyle e, Good Invest'i tercih ettim. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Bu tercihinizden dolayı da inşallah ileride hem kendiniz hem ekibinizle birlikte güzel kazançlar elde edeceksiniz. Biz de bunun farkındayız. Bize güvenerek bizi tercih eden brokerlarımız ve gayrimenkul danışmanları için biz sürekli Japonya'nın Kaizen yöntemiyle hem altyapımızı hem eğitimimizi hem teknolojimizi hem de sistemimizi geliştiriyoruz. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum.
Ne demek? Hayırlı olsun.
Buyurun.